Merhaba arkadaşlar, ben Ali Yollarda. Merhaba arkadaşlar, ben Ali Yollarda. Merhaba arkadaşlar, ben Ali Yollarda. Gaziantep'in çok eski bir yerindeyiz. Sabah şu an saat yedi buçuk. Yiyeceğim biliyor musunuz? Asırlık mekanda asırlık katmer yiyeceğim. Gel bakalım.
<laughs> Baklavayı yapan katmeri de yapar. Şeyden hazır.
Asırlık mekan, asırlık ustanın veliahtı ile birlikteyiz ve katmerci Zekeriya Usta'dayız ve yanımızda bu işin ustası Mehmet Usta'mız var. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Ali'cim hoş geldin. Nasıl?
Abicim nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkürler. Sonsuz şükür, sonsuz e, ne diyeyim, e, teşekkürlerimi sunuyoruz.
Eyvallah abicim.
Evet.
Abi katmer deyince Türkiye'de, Gaziantep'te ve dünyada Katmerci Zekeriya Usta.
Evet. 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 Evet.
Ve senin burada hem katmeri anlat bize hem de e, burada kaç yıllık bir serüven, nereden başlıyor?
Evet. Şimdi hem katmerimizi biliyorsunuz Gaziantep yöremize mahsus sabah kahvaltı geleneği.
Hı hı.
Hem açıyoruz bu şekilde, hem çalışıyoruz, hem konuşuyoruz.
Tamam. Aynen.
Sohbet biçimde olsun. Yöremizin sert buğday unundan yapılan hamuru bir gün kadar dinlendiriyoruz.
Tamam.
Bu klasik modelden yapıyoruz biz efendim.
Hı hı.
Sistemler fazla zorlamadan, fazla şatafatlara girmeden bu hamurumuz bu şekilde açılıyor efendim.
Önce hamurumuzu açıyoruz arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Kare biçimde yapıyoruz bunu klasik. Evet.
Hamurumuz bir gün önce dinleniyor değil mi?
Tabii bir gün kadar dinleniyor.
Bir gün dinleniyor.
Evet. Tezgahta açtık. Yağımız da tabii yöremizin sade yağ.
Hı hı. Sade yağımız.
Ondan sonra en başta kaymağımızı.
Kaymağımız.
Kaymağımız da biliyorsunuz sütün kaymağı.
Süt kaymağı arkadaşlar.
Antep yöremizin mahsusu bu şekilde.
Mehmet abi bu katmer Gaziantep'te tabii ki bir örf adet gelenek, e, sabah kültürü.
Evet. Evet. Onu, onu söyleyeceğim ben yavaş yavaş.
Hı, onu anlatacaksın.
Evet. Şimdi buradaki amaç Antep kültürüne ziyade çalışmayı seven insanlar Antep yöresinde.
Hı hı.
Şimdi evde millet kahvaltı yaparsa iki saati geçirir.
Doğru söylüyorsun.
İki saatimiz geçirir mi kardeşim? Biz zaten Antep lütuf şehrimiz gıda sektöründe.
Hı hı.
Kaymağımızı attık, hem konuşuyoruz, onu şekerimizi atıyoruz.
Tabii. Kaymağı atıyoruz, şeker atıyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi bütün iş adamları hem sektöre e, yardım ama yani sektör birbirine destekliyor ki millet iş olsun diyerekten.
Hı hı.
Şeker attık. Ondan sonra tabii ki bir olmazsa olmazımız demek ki fıstığımızdan.
Tabii fıstık.
Ha, üzerine az bir şey de yağ gezdiriyoruz. Adam şehreniyor.
Fıstığımızı atalım. Hı hı.
Tamam mı? Ben de iş yerine giderken kardeşim işte ne katmer olur bu, beyran olur bu, biliyor musunuz? Yani ne olursa. Buradaki amaç çalışaraktan herkesi destekleyebilmek abi. E tabi fıstığımız var, kaymağımız var, şekerimiz var. E bizde de akıl da var.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ondan sonra ne dekiyor? İşte şeyimiz, evet.
Mehmet abi, şimdi bu serüven bin dokuz yüz yirmi beş mi?
Esas bin sekiz yüz yıllarda ben ortalamasını aldım.
O zaman şey yapıyoruz arkadaşlar, şey yapıyoruz, her zamanki gibi şey dedim.
Evet.
Katmerimizi taş fırına gönderiyoruz ve kaldığımız yerden devam edeceğiz sohbetimize.
Evet.
Arkadaşlar katmerimiz taş fırından çıktı ve her zamanki gibi Gaziantep'in olmazsa olmazı klasik katmer ve son trend. Son trend diyorum, muska katmer. Mehmet abi, bunu da mı yapıyorsunuz?
Evet. Niye de ha?
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum muska katmerimizi.
Evet. Evet. Evet.
Ve bu da tabii ki klasik katmer.
Evet. Klasiğimiz tabii ki. Evet.
Kültürümüzü bununla yaşatıyoruz.
Evet. Fazla zedelemeden, çok fazla dağıtmadan, çok çılgınlığa girmeden, özümüzden şaşmadan diyoruz. Ha.
Şaşmadan yapıyorum. Peki abi ben klasik katmeri devam buraya geldiğimde tadıyorum.
Yani evet. Evet.
Ama benim favorim bundan sonra muska katmer olsun. Ama sizden olacak.
Olsun abi. Tamam ha.
Bunu nasıl süslüyoruz abi?
Şimdi hem ortadan azıcık kaymak koyalım. Böyle güzelce. Heh, kaymağımızı koyduk.
Arkadaşlar önce bir kaymak.
Tamam mı? Tam üstüne az bir şey de fıstık ekelesek bu.
Fıstık atıyoruz.
Yemeden yanına yattın evet.
Of!
<laughs> Evet.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten muhteşem görünüyor.
Evet.
Muska katmer ve tabii klasik katmer.
Evet. Evet.
Tabii bu tercihe göre diyeceğim. Bak yine yine şey dedim, farkında mısın?
Evet. Gene şeylerden yola çıktın. Evet.
<laughs> Kimisi çay içiyor, kimisi kola içiyor, kimisi meyve suyu içiyor.
Evet. Evet. Hı.
Katmerin yanında ne olması gerekiyor abi?
Ya önerimiz süt. Yani doğal olduğu için ne bileyim fazla da ayrıntıya girmeyelim.
Süt. Sütümüzü koyuyoruz arkadaşlar.
E, adı üstünde dursun abi. İşte gördüğünüz gibi niye doğalda şaşalım, niye şaşalım, niye doğru düzgün yol varken deriz.
Doğru söylüyorsun abi. Peki abi biraz hikayeni biraz anlat.
Evet.
Kaç yılında kuruldu?
Şimdi bu dördüncü kuşaktan biz devam ediyoruz arkadaşlar. yüz otuz sekiz yüz otuz dokuza giriyoruz tahmin. Daha eskisi var da daha biz eskisini pek <laughs> karıştırmadım yani, evet. Ee, ben dedemle beş altı sene çalıştım ama e, ne ahenk vardı. İnsanlar da ne dükkanı ya her şeyleri apayrı bir ahenk, bir yaşamak lazımdı ama ya muhakkak herkesin zaten aradığı defa bulamadığı bir geçmiş <laughs> var.
Geçmiş güzeldi değil mi? Ne, doğru söylüyorsun.
Ya onları mühim olan onları zedelemeden günümüze getirmek ve devam ettirebilmek.
Doğru söylüyorsun abi.
E ve bundan sonraki yaşantımızda da inşallah benim büyük şeyim diyeyim, hayalim diyeyim. Genç nesillere bunları aktarabilmek ama en başta ahlak.
Aynen.
Prensipli, ahlaklı elemanlar yetiştirelim ki bizden sonra bunlar devam etsinler.
Doğru söylüyorsun.
Yani e, gereksiz bizim de gereksiz şeye kulak asmayın, boş verin ama aslında devam edelim diyoruz.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Mehmet abi, temel bu kaçıncı dükkanınız? Temeliniz Elmacı Pazarı değil mi? İlk temel.
Elmacı Pazar'ın olduğu yerde. Burası üçüncü dükkan.
Üçüncü dükkanınız.
Üçüncü dükkan. E, biliyorsun diğer o şehir genişledik diye bazı işte yıkımlar falan meydana gelmiş. E tabi akım eskisi gibinden biraz fazla bu zamanda. Onun için de e artık herkes e, nüfusu aslında iki yüz üç yüz binse şu anda tabii iki iki buçuk milyon oldu.
Tabii.
Şehir genişlediği için e, bazı mekanlar değişebiliyor, yıkılabiliyor.
Doğru söylüyorsun abi.
Fazla da mekan değiştirmeyelim derim biz. Evet.
Peki Mehmet Ustam, sen e, bu Gaziantep kültürünü, lezzetini bütün dünyaya tanıttın.
Evet, evet.
Kaç ülke gezdin abi?
kırk beşi benim saydım kırk beş, kırk beş tane ülkesi.
kırk beş ülke.
Evet, evet.
Maşallah. Peki abi böyle bir proje var mı? Yurt dışında.
Var tabii, var, var. E, durmak yok. <laughs> Yola devam diyoruz yani şöyle.
<laughs> Durmak yok, böyle devam diyorsun abi.
Evet, şimdi projeler olduğu sürece bu insanın içinde lazım, kişinin içinde lazım. Yani böyle bir daha çok para e, veyahut da ne bileyim iş genişletmekten ziyade kültürü genişletelim ki herkese birer parça ekmek düşsün diye düşünüyorum ben.
Peki abi Türkiye içinde şubelerin var mı? Bayilikler veriyor musun? Böyle bir çalışma var mı?
Şimdi İstanbul'da var ve Ankara'da e, olacak e, ve çok dağılmadan. Yani elimizin ortasında olsun ki e, hakimiyet dediğin hakimiyet olsun.
Dağılmıyorsun abi. Ya tek iş olsun, hakimiyet bende olsun diyorsun değil mi abi?
Çünkü çok da dağıldığı zaman şimdi çok şımarıklığa gerekmez. O zaman insan kendi çizgisinden çıkıyor, Allah korusun.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani bilmiyorum tabii herkese mahsus değil ama o çizgiyi kaybetmek istemiyoruz açıkçası.
Peki abi son dönemde birçok katmer modellere çıkıyor.
Evet. Doğrudur.
Tercih ne olması gerekiyor?
Ya işte derler anamızın erdiği babamızın dokuduğu öyle <laughs> kelime vardı da fazla çizgiyi aşmayalım. Yani şimdi çeşidin sonu gelmez, isteklerin sonu da gelmez.
Değil mi?
Ya çünkü burada mesela atıyorum bu yığılma olduğu zaman müşteri taleplerine göre adam mesela klasik de ister, şu hep ister. Fakat buradaki elemanlarla sıkıntı çıkar o zaman. Adam mesela on tane normal istedi, işte iki tane klasik istedi veyahut da muska istedi falan derken bu sefer çekişmeler meydana gelir.
Hmm. Peki abi pandemiyi nasıl geçiriyorsunuz?
Evet.
Paket servisi var mı?
Valla güzel geçirdik. <laughs>
<laughs> Çok güzel geçiyor.
Ya elimizden geldiği kadar e, işte ya muhakkak, muhakkak.
Zor bir süreç aslında. Gerçekten çok zor bir süreç.
Herkesin yaşadığı bir süreç bu.
Ya tek bunu siz yaşamıyorsun. Bütün esnaf kardeşlerimiz yaşıyor.
Tabii. Doğru, doğru.
Tabii bu süreci tabii duayla, e, maskeyle, mesafeyle hepsini bir arada.
Evet. Muhakkak, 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 muhakkak. Evet. Ya biraz sabır ve neyin ne olduğunu bilerek de azıcık kişi biraz kendi kendine aynasına bakması lazım. Ya biz niye böyle olduk? E, ne olacağız diyerekten biraz kendi kendine şöyle muhasebeye çeksin isterim. Demek ki her şeyi kazanç değil.
Hı?
Her şey güzel yaşamak değil. E, hayatta bazı şeyleri e, ders haline getirelim ki bundan sonra nesillere bunları aktaralım.
Peki abi şimdi senden o, o kadar güzel çekimler yapıyoruz ki, eğlenceli çekimler yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bana birçok kişi e, söylüyor.
Hı hı.
Mehmet Usta aslında sert mizaçlı duruyor ama sempatik bir kişiymiş diyen oluyor. Sen söyle abi.
Tamam, içindeki insan için özü neyse o çıkar. Ee, burada meslekteki e, Şeyi dağıtmadan, değil mi? Ortamı dağıtmadan prensip halde çalışmamız lazım.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
O bizim ustalığımızdır.
Haklısın abi.
Şimdi sertten ziyade iş disiplini olması lazım. Şimdi iş disiplini olmazsa başarı gelmez arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun abi.
Ama dışarı çıkalım abi. O hep bak herkes sınırını, çizgisini bilecek.
Haklısın.
Yoksa olmaz abi.
Şimdi abi.
Evet.
Şimdi abi.
<laughs> Elin gene o var. <laughs> Ve şeydi.
<laughs> Şey diyeceğim. <laughs> Şu katmer tadına bakalım artık ya.
Şimdi bir de mesela yöremize onu unuttuk ya biz mesela yöremizin adetlerine göre bunu katmerimizi düğün gecesi sabahında gelinle damat ikram ediyorlar.
Hı, aynen bunu söyleyecektim.
Kız evine gönderiyorlar. Buradaki amaç Antep'in kültürünü ailece paylaşabilmektir.
Hmm.
Ve yeni çiftlerin e, ağızdan tadı bozulmadan. Biliyorsunuz evlilikler artık şey oldu bu.
Son dönemlerde artık haklısın abi valla.
Çok çocuk, çocuk oyuncağı gibi oldu.
Boşanmalar olsun.
Evet maalesef Allah korusun. E, biz de istiyoruz ki e, sağlam temeller altına gitsin evlilik. E, tatlı isimler tatlı konusuna diyerekten herkes birbirine kızmasın. Kızmanın sonu biliyorsunuz biraz yangına doğru gidiyor.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Biraz konu farklılığa gidiyor abi.
<laughs> Evet evet doğru. Ondan dolayı diyoruz. Evet.
Tamam abi. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, evet.
Elini yap abi. Yap.
Ve yorum benim elim.
Yap yapacaksın ha.
Yok abi ben onu yapamam.
Şunu bir al abi.
Onu sen yok abi ben onu yok.
Arkadaşlar muska katmer. Şunu bir al usta.
Aman ben bak iki böyle ha şunu bak şöyle dek.
Böyle mi yapacağız?
Diğer.
Of.
Ha böyle hop hop ah.
Arkadaşlar görüyorsunuz muhteşem gerçekten.
Ha. Evet abi.
Ve ne yapıyoruz?
Kusura bakma ya. Onu sen yap abi ben yapmam.
<laughs> Dedim ya. <laughs>
<laughs>
Lap, lap, lap götürüyoruz.
Duram duram. <laughs>
Abi muhteşem ya. Gaziantep'e yolunuz düşerse mutlaka Katmerci Zekeriya Usta'ya gelin. Yurt dışından, yurt içinden tüm dostlarımızı, tüm kardeşlerimizi bekliyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz ve yutuyoruz. Lap! Süper!
Tam olarak Et halinin üzerinde mi abi? O yol üzerinde mi?